Merhabalar, Motora Fısıldayan'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu bölümde M T yüz yirmi beşin, yani daha doğrusu namı değer M T yüz yirmi beşin yağ bakımını yapacağız. Yani yağını değiştireceğiz ve yağ filtresini değiştireceğiz. İki elemanı da değiştireceğiz. Birazdan bu konuya daha detaylı gireceğim. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi normal videolarımı çektiğimden farklı bir mekandayım. Bundan sonra mekanımız burası olacak. Değiştirilecek bir taşıma mevzum oldu. Instagram'ımı takip edenler bilir zaten. Instagram hesabımızı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bütün gelişmeleri oradan anlık olarak paylaşıyorum. Onun haricinde değinmek istediğim başka bir konu var. Yakın zamanda spontane gelişen bir C B R yüz yirmi beş motovlogu attım kanala. Biliyorsunuz ka-, e, motorda hemen solumda duruyor. Herkes motovlog istiyordu. İzlenmeler oldukça düştü. E, yani motovlog fazla izlenmiyor maalesef. Hani sebebini ben de bilmiyorum. Daha farklı motovloglar gelecek mi zamanla? Gelecek. Bu videodan önce, e, zaten şu an kanalda halihazırda yayında olan uzun soluklu Ege ile çektiğim, kameramanlığımı yapan Ege ile çektiğim, e, A, A bir, A iki ehliyet nasıl alınırla alakalı hem motovlog tarzı hem de hafif böyle bir eğitim tarzı bir videom var. Yani tam nasıl tabir edilir bilemedim. Onu da kanalda bulabilirsiniz zaten şu an. Şimdi bu konuya gelecek olursak biliyorsunuz ben bu motorun incelemesini yapmıştım zaten. Ee, satıyordum. Bir yandan da kullanıyorum C B R yüz yirmi beşin yanında. Aynı zamanda M T yüz yirmi beşi de kullanıyorum. Ufak tefek eksikleri vardı biliyorsunuz. Egzozunu orijinal egzozla değiştirdik. Ee, burada onun videosunu da kanalda bulabilirsiniz. Ee, halihazırda aktif kullandığım için de motor kilometre yapıyor. Bu motora motor baştan yapıldı. Baştan motor toplandı. Bir rodaj dönemi oldu. Rodaj bitti. Normalde bunun kitapçığında e, on kırk yağ ile üç bin kilometrede bir değişim yapılması gerektiğinden bahsediyor. Fakat ben üç bin kilometrede bir yağ değişimi yapmayı sağlıklı bulmuyorum. Ee, normal şartlarda bin sekiz yüz bin dokuz yüz taş çatlasın iki bin kilometrede bir ben size yağ değiştirmenizi öneriyorum. Ee, benim şu an yaklaşık bin altı yüz bin yedi yüz kilometre civarı oldu. Rodaj olduğu için ve biliyorsunuz rodajla alakalı biraz bilginiz varsa biliyorsunuz pistonun gömlek içerisinde git gel hareketi yapmasıyla zamanla, e, salması kendine. Çünkü rodaj döneminde küçük o metal parçaları aşınıyor ve karterde birikim yapmaya başlıyor. E, aşınmasıyla beraber yağ filtresi zamanla tıkanabiliyor. Yani motor, e, motor yağının ömrü kısalıyor. Rodajda genelde bin bin beş yüz kilometrede, e, motor yağını bittikten sonra değiştirmek lazım. Benimki bitti. Üzerine biraz yaptı. Bu motosiklette, e, yağ filtresi olduğu için bunun çok bir önemi yok. Detaylarına az sonra yağ değiştirirken gireceğim. Bu sebepten dolayı şimdi bu motosikletin motor yağını sizinle birlikte değiştireceğiz. Zaten C B R'ınkini de daha önce değiştirmiştik. Onun Da, e, videosu hem kanalda var hem de ekstrası onun yağ filtresi yok. Hani yağ filtresi olması iyi mi kötü mü bakımına gelecek olursak hem iyi hem kötü olabiliyor. Yağ filtresinin olması e, rodajda özellikle rodaj bittikten sonra o küçük partiküllerin e, başka yerlere saçılıp motora zarar vermesini engelliyor. Filtreye takılı kalıyor, yağ süzmüş oluyor. E, ama ekstra da bir masraf çıkartıyor aynı zamanda. Ayrıca şunu soracak arkadaşlarımız, soran arkadaşlarımız sürekli ve muhakkak oluyor. Ee, en önemli noktalardan bir tanesi burası yağ değişimi yaparken. Bu çok önemli, lütfen atlamayın. Herkes diyor ki motor yağını değiştirdim ama filtreyi değiştirmedim. İki yağ değişiminde bir filtre değiştiriyorum, üç yağ değişiminde bir filtre değiştiriyorum veya daha çok, daha vahim durumlar da e, kulağıma gelmiyor değil. Arkadaşlar bunu yapmayın. İşte ben yağ değiştirsem filtreyi değiştirmesem olmaz mı? Olmaz. Lütfen motorunuza değer veriyorsanız, motorunuzu seviyorsanız yağ ile birlikte yağ filtresini değiştirin. Yani zaten çok masraflı bir şey değil. Hani yağ dört yüz lira veriyorsanız yağ filtresine de taş çatlasın üç yüz lira verirsiniz. Ya bu önemli bir detay. Lütfen yağ filtresini de motor yağı ile birlikte zamanında değiştirin. Ee, şimdi ben de bu işlemi yapacağım. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Hani yağ filtresinin orijinalini bulamadım. Orijinali kalsın, değiştirmeyeyim, orijinalini bulduğumda değiştiririm. Gerek yok. En kötü alacağınız markanın yağ filtresi, hani çok da dandik olmasın. Ee, herhangi piyasada motorunuza uygun yağ filtresi kirlenmiş bir orijinal filtreden çok daha iyi iş çıkartacaktır. O yüzden dediğim gibi lütfen e, değiştirmeyi unutmayın yağ filtrenizi de. Şimdi yavaştan yakın çekime geçelim. Dediğim gibi daha yeni taşındım. Burada Ege yok. O yüzden e, kameramanlığı da ben yapıyorum aynı zamanda. Yakın çekimde motorun yağını değiştirelim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi yakın çekime. Ee, yağ tapamız, yani yağı boşaltacağımız tapa bu sakal grenajın altında kalıyor. Sakal grenajı biraz incelediğimiz zaman sadece sağ tarafını sökebileceğimiz bir opsiyon bulunuyor. Önce yağ tapasının yerini size göstermek istiyorum. Videoyu iki dakikalığına bölüyorum ama söylemem gereken çok önemli bir şey var. Eğer videolarımı severek takip ediyorsanız ve izliyorsanız e, lütfen videoya like atmayı, yani videolarıma like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Üstüne üstlük e, Motora Fısıldayan Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linkleri var ve yorumlarınızı da esirgemeyin. Bana verebileceğiniz en büyük destek bu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi videoya devam edelim. Bakalım şuradan baktığımız zaman, ayarlamaya çalışıyorum sizin için. Şuradan baktığımız zaman katalizörün hemen altında şuralarda bir yerde kalıyor. Sağ tarafını sökmemiz bu işlem için yeterli. Çok gösteremedim biliyorum ama e, benim sakal grenajın sağ tarafı klipslerle tutturuluyor. Çünkü e, vidalar, yani burada vida yuvaları, grenaj kırılmış, bozulmuş. O yüzden böyle geçici bir çözüm bulmuştum.
Bu arada motorun incelemesi, inceleme videosunun altında gördüyseniz motoru satıyorum. Şimdilik ilandan düştü. Ee, hem uzun zamandır egzozu değiştirmekle vesaire uğraştım. Hem de tekrardan ilana koyacak fırsatım olmadı ama bu hafta sonu muhtemelen bu videoyu paylaşmadan önce de tekrardan ilana koymuş olurum. Motorun ilanını da e, videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. İnceleme videomu izleyerek daha fazla fikir sahibi e, olabilirsiniz motor hakkında. Görüyorsunuz burası hemen e, boşaldı ve iki tane de şurada vidaları var. Bunları sökeceğiz şimdi. Zaten ilanda yeterli açıklama yaptım. İnceleme videomu izlerseniz de görebilirsiniz. Motoru satıyorum dediğim gibi hala. Ee, almak isteyen olursa da benimle iletişime geçebilir. Instagram'da da paylaşacağım zaten daha detaylı olarak. Şimdi motorun sakal grenajının sağ kısmını buradan ayırıyoruz. Görüyorsunuz böyle vidaları var. Bunları sökerken dikkat edin. Vidalarınızı kaybetmeyin. Vida yuvalarınızı da kaybetmeyin. Görüyorsunuz bunlar e, özel vidalar. Yani kaybederseniz bulmanız biraz zor olabilir. Hatta belki bulamayabilirsiniz. O yüzden bunları unutmayın. Bunlara dikkat edin. Bir tane de grenajın alt tarafında, hatta iki tane, üç tane falan var galiba. Onları da şimdi sökeceğim. Ve grenaj rahat bir biçimde çıkacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sakal grenajın sağ kısmını söktüm. Şunu şöyle kenara koyacağım, boyası çizilmesin diye. Altı da zaten kirlenmiş. Burada headers kısmımız oldukça açığa çıktı. Şimdi tekrardan size göstermeye çalışayım. Burada bir koruma tarzı bir metal yapmışlar. Headers'ın hemen yanına. Altında da şurada da yağ tıpasını zaten görebiliyorsunuz. Altına zaten kutu koyup bunu açacağız. Şimdi gerekli malzemeleri getirip hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Ee, ben yağ boşaltmak için şöyle eski bir motul yağ kutusu kullanacağım. Bunu zaten videolarımı izleyenler biliyor. C B R yüz yirmi beşin yağlarından bir tanesi. Ee, tam sentetik on kırk yağ kutusu. Ee, aynı zamanda bunu yapmadan önce motoru biraz çalıştıracağız. Çünkü motorun ısınması gerekiyor. Daha önceki videoyu izleyenler bilir. Ben motoflash koyuyordum önce, çalıştırıyordum. Ama bu motorun daha motor yapıldıktan sonraki ilk yağ değişimi olduğu için buna motoflash koymayacağım. Bir sonraki yağ değişiminde motoflash koyabilirim. Şimdi çalıştıracağım. Bir beş dakika çalışacak, kendine geldikten sonra, e, yağı boşaltacağız. Filtreyle beraber değiştireceğiz.
Motoru çalıştırdım. Biraz ısınmasını bekleyeceğim. Bir dört beş dakika. Ondan sonra değişimi yapacağız. Arkadaşlar şimdi motor üç dakikadır çalışıyor. Yani motor ısındı. Zaten görüyorsunuz şöyle iki tık oldu. Bu yeterli çünkü yağın viskozitesinin artması için, yani akışkanlığın viskozitesinin azalması için, affedersiniz, akışkanlığının artması için bu işlemi yapıyoruz. Şimdi motoru stop edeceğim ve yağını değiştireceğim. Kontağımı da kapattım. Yağımızın düzgün boşalması için yukarıdan hava alması lazım. O yüzden bu tıpayı da bu şekilde açıyoruz. Bunu da açtık. Yağ seviyesinde bu şekilde kontrol edebilirsiniz sildikten sonra. Ben bunu şimdilik kenara koyuyorum. Bizim yağ tıpamız on dokuz numara lokmayla sökülüyor. Şimdi onu çıkartacağım. Şimdi on dokuz numara takılı lokmamı aldım. Bunu gevşetme moduna alıyorum. Tıpayı sökebilmek için. Bu işlemi yaparken dikkat edin, headers'a eliniz temas etmesin. Motor çalıştığı için öncesinde, yani yağ ve motor sıcak olduğu için elinizi yakarsınız. Buna da dikkat etmeye özen gösterin. Ben şimdi gevşetip altına kap koyacağım. Bunun içinde bazı motorlarda mıknatıs tarzı bir şey olabiliyor. O metal parçaları çekebilmek için. Evet, yağımız aktı. Motoru da biraz dik tutuyorum. Biraz yere aktı ama yapacak bir şey yok. Zaten zemin taş. Siz bunlara dikkat ederseniz, yanınızda birileri varsa bunu halledersiniz. Ee, şimdi yağ koyarken de daha detaylı bilgi vereceğim. Bunu yaparken motorunuzda eğer filtre değiştiriyorsanız M T yüz yirmi beş için bir litre yağ, eğer filtre değiştirmiyorsanız dokuz yüz elli mililitre yağ alıyor. Biz filtrede değiştireceğimiz için tam bir kutu koyacağız. Yağımız çıkıyor. Bunun süzülmesi biraz sürecek. Motoru bu şekilde dik tutmanız lazım. Tapayı açtığınızdan emin olun. Yani üst yağ ekleme tapasını açtığınızdan emin olun. Çünkü o açık olmazsa yukarıdan hava almayacağı için çok daha yavaş boşalacaktır. Ve motorunuzun sıcak olduğundan emin olun. Bu sayede yağınızın viskozitesi, yani akmama direnci azalacaktır. Akışkanlığı artacaktır ve daha hızlı boşalacaktır. Ben şu an o şekilde yaptım. Şimdi tek yapmam gereken şey beklemek. Ee, headers'a gelenleri de birazdan nasıl temizleyeceğinizi size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi benim motor yağım e, aşağı yukarı bu, bu şekilde durunca boşalmış gibi duruyor. Altına sıkıştırdım, görüyorsunuz biraz daha akıyor. Motoru dik tutmanızı öneriyorum bu işlemi yaparken. Dik tutmazsanız tamamı boşalmaz ve yaklaşık şöyle bir beş on dakikada bu şekilde durmanız gerekiyor boşalması için. C B R videosunda da gördüğünüz üzere, daha önce izlediyseniz, ben bu motorun Şurada yağ ekleme deliğinden pipet ile ve peçete ile kapatarak üflüyorum. Bu sayede içeri basınç yaparak kalan eski yağları da boşaltmış oluyorum. Şimdi bu işlemi yapacağım. Kameramı biraz geriye çektim. Şu şekilde size göstereceğim. Bir pipet, biraz da peçete. Şu şekilde etrafına sarabilirsiniz. Bu işlem çok iyidir. Şöyle tapadan koyun ve şimdi nasıl boşalacağını izleyin. Görüyorsunuz nasıl yağ buradan çıkıyor. Bu işlemin zararlı olduğunu savunacaklar olabilir. İşte motorun içinde eser miktarda yağ kalması gerekiyor parçalarda. Yoksa e, motor çalışırken aşınabilir, ilk başta yağsız çalışıyor gibisinden şeyler söyleyecekler olabilir. Onların içini şimdiden rahatlatayım, hiçbir zararı yok. Çünkü ne kadar üflerseniz üfleyin, pistonda, gömlekte, e, motorun başka yerlerinde, krankında muhakkak yağ kalıyor. Ayrıca flashlama işlemi de yapmadık zaten. Yapsak da bunun bir önemi yok. Muhakkak kalıyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Bu açıdan bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu arada bu da bizim e, motorumuzun zaten yağ ark alt tapa, yani yağ tahliye şeyinin vidası bu şekilde yapmışlar. Birazdan bunların hepsini temizleyeceğiz ve tekrardan takacağız yerine. Filtreyi de değiştireceğim şimdi. Bu burada bir yandan akarken bu işlemi son bir kez daha yapacağım sonra. Ben de sizinle beraber filtreyi değiştireceğim. Filtremiz bu motorda görüyorsunuz şöyle üç vidayla tutturulmuş. Bu kapağın altında. Bu kapağı şimdi sökeceğiz ve filtremizi değiştireceğiz. Bunu yaparken buradan da yağ akacak ve headers'taki yağı da temizlememiz gerekecek birazdan. Bunun için de e, bunun en iyisi olduğum Würth'ün genel temizleme spreyi var. Bir genel temizleme spreyiyle yapabilirsiniz. Genel temizleme spreylerini öneriyorum. Başka bir şey kullanmanızı e, önermiyorum. Kimde gördüysem genel temizleyici kullanıyor ve Würth kullanıyor. Yani başka bir genel temizleyici de olabilir. Yanlış anlaşılmasın ama ekstra olarak benim ustam da Würth kullandığı için ben de onu görüyorum ve onu size tavsiye ediyorum. Hani daha iyisini şu zamana kadar görmedim. Yanlış anlamayın bu arada, reklamını vesaire yapmıyorum. sekiz numara anahtarlarla şimdi burayı açacağım. Bunları açarken, kapatırken çok narin olun. Özellikle tekrar sıkarken. Çünkü yalama edebilirsiniz ve yalama etmek isteyeceğiniz en son yuvalardan bir tanesi de bu tarz yerlerdir. Kritik olarak kullanılan ve yağ kaçırmaması gereken yerlerdir. Civatalarımı görüyorsunuz. Bunları da kenara koyacağım şimdi. Yere koyuyorum. Genel temizleyiciyle temizleyeceğim ve koyacağım.
R yirmi beş ve M T yirmi beşin yani bunun bir üst sınıfında filtremiz arkadaşlar alt kısımda kalıyor. Şurada. Headers'ın altında kalıyor. Tam olarak şuralarda bir yerde oluyor. Zaten onların filtresi daha büyük oluyor. Ee, bu motosiklette zaten hacim küçük olduğu için filtre de küçük. Filtreyi de kenara bu şekilde sıkıştırmışlar. Şu şekilde sekiz numara kullanalım. Bazı vidaları kısa, bazı vidaları uzun yapmışlar. Kestiremiyorum. Hani ilk defa açıyorum motoru. Bu da kısaymış mesela. Evet, görüyorsunuz bunun da contası vesaire burada. Bunları karışmaması için şimdi alet kutumun kenarına koyacağım. Eski filtremizi içinden aldım. Görüyorsunuz. Filtremiz burada. Ee, bunu yaparken filtrenin içerisine R yirmi beş ve M T yirmi beş gibi büyük modellerde yağ koymanız gerekiyor bir miktar. Bunda gerek yok. Yağı direkt tapadan koyacaksınız. Filtre zaten küçük olduğu için hemen yağ doluyor. O bakımdan bir sıkıntı yok yani. Şimdi filtreyi çıkarmak için orijinalini getireceğim. Ya orijinalini dedim, yenisini getireceğim. Yeni filtremiz de burada Monero marka hem Y Z F R yüz yirmi beş hem de M T yüz yirmi beşin yağ filtresi görüyorsunuz. Aynı filtre, bir farkı yok. Şu şekilde çıkardım. Yönüne dikkat edin, görüyorsunuz içeri doğru giden delikli kısım bize bakacak şekilde olacak. Bunlar önemli detaylar. Şöyle yağın içerisine attım bunu da.
I want you to know that I'll be close through the darkest when the sky is getting bright. I hold you and never let you go when you're falling. I'll be closer.
Yeni filtremizi aldık, çıkardık, görüyorsunuz. Burası içeri doğru bakan kısım. Şurası da zaten gelecek kısım. Şu şekilde yağ filtremizi içeri doğru ittiriyoruz. İşlem bu kadar. Şimdi tekrardan geri kapatacağız. Bu da yağ filtremizin kapağı. Bunu da temizleyeceğim şimdi. Bu sıvının bir zararı yok. Hemen uçuyor. Zaten o yüzden size genel temizleyici tavsiye ediyorum. Çok uçucu. Yani hiçbir şekilde yağınıza karışıp, e, yağınızın viskozite değerlerini bozup motorunuza zarar vermeyecektir. Yani bu sıvıyla sıkıntı yaşamazsınız, merak etmeyin. Şu şekilde hem içini hem contasının olduğu dış kısmı siliyorum. Ekstra bir conta da yapmamışlar. Direkt kapağa koymuşlar. Bu da oldukça iyi bir detay tabii ki. Bizim işimizi kolaylaştırıyor.
Şimdi vidalarımı sıkacağım. Sıkma modunu aldım. Hepsini eşit miktarda sıkacağım ve çok sıkmayacağım. Aksi takdirde dediğim gibi yalama olacaktır. Bu kadar yeterli. Elinizle anlarsınız zaten, artık böyle çok basmamanız lazım. Şimdi motorun alttan yağ tapasını takacağız. Son bir üfleme işlemi yaptıktan sonra yağın durumunu da size göstereceğim zaten. Filtre değişim işlemimiz bu şekildeydi. Evet, çok az eser miktarda hala akıyor ama bunu da artık bırakacağım çünkü bir zararı olmayacaktır. Alttan şu şekilde yağımızı aldım. Şimdi size göstereyim. Yağımızın durumu bu şekilde. Bunlara böyle bakarak arkadaşlar yorum yapanlar var. İşte yok çok siyahlamış, viskozite değeri çok bozulmuş, işte yağ çok kötü olmuş vesaire gibi. Ee, evet, bu size bir fikir verecektir yağın şeyi hakkında, durumu hakkında, rengi. Ama her şey renk değil. Yani bunlar kullanıldıkça, yağlar kullanıldıkça, karıldıkça motor içerisinde, ekipmanlar arasında, şeyler arasında, motorun parçaları arasında zaten siyahlaşıyorlar ve ısı da bunları yaktığı için bu şekilde bir siyah hal alıyorlar. Ama önemli olan yağın viskozite değeridir. Bunu da test yapmadan bilmeniz mümkün değildir. Bununla alakalı da e, farklı bir videoda yapmak istiyorum aslında. Şimdilik buralara çok detay değinmeyeceğim ve şurayı kapatacağım. Şimdi önce biliyorsunuz buralara biraz yağ geldi. Hem headers'ın alt kısmına hem de şu sakal grenajın kısmına. Önce orayı bir temizliyorum. Bunu da yapmanızı öneririm.
Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh. Your desire to be alone.
To be the one.
Evet, bunu da sıktım. Ee, bunu da çok zorlamanızı tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi yalama olması durumunda çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Hani bu kadar büyük bir vidayı yalama etmek de bayağı amatörün yapacağı bir şeydir. Ama gene de ne olur ne olmaz ben uyarıyorum. Herkes dikkatli olsun. Şimdi yağımızı koyacağız ve o çok sorulan kısım. Ben bu videoda bu motora motul beş bin yüz yarı sentetik on kırk yağ koyacağım. Zaten on kırk konusunda, e, bir anlaşmazlık yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ama daha önceki C B R videomda, e, yedi bin yüz tam sentetik yağ kullandım diye bana kızdınız. İşte yüz yirmi beşlik motora yedi bin yüz konur mu? Tam sentetik yağ yüz yirmi beşlik motora konmaz vesaire vesaire gibi. E, şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Motorda tam sentetik ve yarı sentetik yağ kullanmanızı belirleyecek, e, etken motorun hacmi değildir. Motor hacmiyle bunun uzaktan yakından bir alakası yoktur. Motorun çalışma devri, motoru yapan firma, motorun kullanım amacı bunu etkileyecektir. Genellikle ister, e, iki yüz ellilik olsun, ister yedi yüzlük olsun, ister binlik olsun. Hani binlik yok da Naked'larda ya var da çok yok. Naked'larda beş bin yüz yani yarı sentetik yağ kullanılması öneriliyor. Çünkü bu motosikletlerde devir racinglere göre daha düşük. Mesela, e, M T yüz yirmi beşin kadranındaki maksimum devir on iki bin ama M T yedinin de kadranındaki maksimum devir on iki bin. Yani motor hacmi büyüyor ama gene aynı devri çeviriyor. Yani bu yüzden bu motorlarda genellikle dokuz bin deviri genel kullanımda geçmeyen motorlarda, e, beş bin yüz yarı sentetik yağ öneriliyor. Yani geçmesi de bir sakınca değil ama yarı sentetik yağların ömürleri tam sentetik yağlara göre nispeten daha az. Şimdi bütün tıpalarımızı koyduktan gö-, koyduğumuza göre motor yağımızı açıyoruz. Dediğim gibi hem filtre değiştirdik hem yağ koyuyoruz. O yüzden tam olarak bir litre koyacağız.
Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you.
Motor yağımızı da bu şekilde koymuş olduk arkadaşlar. Şöyle sanırsam bir damla ben azıcık kaçırdım dışarı. Ee, bunun o kadar bir önemi yoktur zaten, bir litre koymuş olduk. Şuradan da görüyorsunuz. Ee, çünkü kutunun etrafında bile belirli bir miktar yani içerisine, içerisinde kalıyor her daim. Bunu engelleyemiyorsunuz. Yapacak bir şey yok yani.
Şöyle elinizden geldiğince yapmaya çalışın. Biraz kötü bir pozisyondayım. Kusuruma bakmayın ama elimden geldiğince size yapıp göstermeye çalışıyorum. Bunu da koyduktan sonra
To know that I'll be close through the darkest when the
bunu da koyduktan sonra motoru tekrar dik pozisyona getirip, getirip ayaklığını açıyorum.
Closer, I'll be closer.
Açıyı az önce tam ayarlayamamışım. Kusura bakmayın yağ koyarken. Eğer gözükmediyse bunu edit sırasında göreceğim. Bu da yağ tapamız. Görüyorsunuz, bunu da bu şekilde kapatacağız. Ee, batırıp yüksekliğini ölçebilirsiniz. Şu şekilde ben kapattım mesela size gösterme olarak. Motoru dik pozisyona getirdim. Yağ karterde eşit miktarda dağılsın diye. Tekrar koydum motorumu. Zaten burada çok yatmıyor. Tekrardan bunu çıkartıyorum. Görüyorsunuz. Şuraya kadar e, geldi. Bu da uygun yağ seviyesine sahip olduğumuzu gösteriyor. Bunu da gördükten sonra gönül rahatlığıyla motorunuzu çalıştırabilirsiniz. Zaten böyle olacağını biliyorduk. Çünkü gereken miktarda yağ koyduk. Şimdi motoru çalıştıracağım. Ondan önce son bir kez bir genel temizleyici ile az önce yağ koyarken de gelmişti sanıyorsam. Onları da şu şekilde etraftan gidermiş olduk. Kontağımı çevirdim ve ilk marşımı veriyorum. Motor sıcaklığı biraz düşük, yağı da yeni koyduğunuz zaman böyle biraz zor çalışmalar yapabilir. Bir süre çalıştıktan sonra bu sıkıntı kalmayacaktır. Şimdi bir süre çalışsın. Ben motorumu stop edeyim. Sakal grenajı kapatıp e, bitirişi, video bitirişini yapacağım. Görüyorsunuz motorumuz şu an yağlandı. Çok hafif gaz veriyorum. Şimdi bitirişte görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. Görüyorsunuz e, yağı değiştirdik, kapattık, filtresini değiştirdik. E, aklınızdaki bütün sorulara bu videoda cevaplandırdığımı düşünüyorum. Eğer bir sorunuz olursa, bir probleminiz olursa yorumlar kısmında sormaktan çekinmeyin. E, herhangi başka bir video ile alakalı da soru sorabilirsiniz. Bunu zaten herkes yapıyor. Tekrardan Instagram hesabımızı hatırlatmak istiyorum. Açıklama kısmında ve yorumlara özellikle sabitleyeceğim bu sefer. Linkini bulabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Benim için çok önemli paylaşımlarımızı yapıyoruz. Beni desteklemek için kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, bu video bu şekilde oldu. Rehber niteliğinde bir video yaptığımı düşünüyorum. Aynı zamanda motorla ilgileniyorsanız e, bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Zaten e, ilana koymuş olurum muhtemelen. O da açıklama kısmında ve yorumlarda sabit bir şekilde vardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, tekrardan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.